Arkadaşlar, bugün size uçak korkumu nasıl yendim onu anlatacağım. Ankara'da yaşıyorum. Ankara'dan Antalya'ya ailemin yanına gitmek için havaalanına geldim. Benim daha önce hiç uçak korkum olduğunu bilmiyordum. Çünkü defalarca seyahat etmiştim. Ama partnerimle <laughs> evden kavgalı çıkmıştım. Havaalanına bırakılırken yolda da kavga etmiştik. Asker bavulu gibi havaalanına bırakılmıştım ben. Böyle bir stres faktörüm vardı. Neyse, havaalanına bırakıldım. Bagajlarımı verdim. Biletimi çek ettirdim. 27 numaralı kapıda bekliyorum. Hiç uçak korkum yok. Oturdum. Apronda uçaklar inerken kalkarken bir baktım uçaktan korkmaya başladım ben. Hele kalkan uçaklar daha da korkutuyor beni. Ne yapsam ne etsem acaba dedim. Durdukça daha da çok korkmaya başladım. Şöyle korkumu, terapide vardır bu. Danışanlara deriz biz, hani 1 ile 10 arasında bir değerlendirme, bir rakam versek hangi seviyedesiniz? Ya da doktora gittiği zaman hastalar ağrının seviyesini anlayabilmek için skala olarak 1 ile 10 arasında bir değer verin. 1 en düşük, 10 en yüksek. Doktor sorar. Hasta da işte 5 civarında, ağrının seviyesini öğrenmek için 5 civarında der. Ben de oradan yola çıkarak kendimi, tabii o zaman onu bilmiyorum. Size bunu anlatmak için şimdi skalayı söylüyorum. Seviyem 3. Ya dedim bu 3-4 gibi, ben bundan bir şey olmaz. Ben bundan, bu korkuyla dedim, uçak korkusuyla Antalya'ya gidebilirim dedim. Bekliyorum. O 3-4 korkusu nasıl böyle? Biraz kalp atışlarınız hızlanıyor. Nefes almanız zorlaşıyor. Olsun dedim, giderim dedim. He, idrara çıkma isteğiniz artıyor. Tuvalete gittim, geldim. Kapılar açıldı. Ben uçağa bindim. Ama korkmam artmaya başladı. 3-4 olan seviyem, korku seviyem bir anda 5'e çıkmaya başladı. Uçağın gürültüsünü duyuyorum, motor sesini duyuyorum. Koltuğa oturdum. Biraz sonra dedim havaya kalkacak, ayaklarım yerden kesilecek. Anormal korkmaya başladım. Allah'ım ne yapsam dedim. Durdurun uçağı, ben inmek istiyorum desem dedim. Mecburum dedim, geri dönemem dedim. Bu uçakla dedim Antalya'ya gitmek zorundayım. Böyle bir zorunluluğum vardı. Neyse, uçakta böyle böyle derken kendi kendimi sakinleştirmeye çalıştım.
Burnumdan nefes alıp ağzımdan veriyorum. Bedenimi rahatlatmaya çalışıyorum. Çünkü soğuk soğuk terlemeye başladım. Korkum artıyor, kaygım artıyor, stresim artıyor. Kulaklarım duymuyor. Sesim çıkmıyor. Durdurun uçağı ineceğim diyeceğim ama sesim de çıkmıyor. Kulaklarım da duymuyor. Hiç camdan dışarıya bakmıyorum. Koridora bakıyorum. Kendimi otobüste gibi hayal etmeye başladım. Evet dedim, bu otobüs dedim, koridordayım dedim. Biraz sonra hostes gelecek dedim, servis yapacak dedim. Servis bittikten sonra da Antalya'da olacağım diye düşünmeye başladım. Ama soğuk soğuk terliyorum hala. Nefesim sıkıştı. Böyle böyle derken korkum yüksekte. Ama bir şey olmadığını gördüm. Uçak tamamen havalandı. Artık geri döneceğim, durdurun uçağı deme imkanım da yok. Biz havadayız şimdi. Allah'ım dedim, ayaklarım yerden kesildi. Ne olacak şimdi demeye başladım ben. Baya baya korkuyorum. Durdurun desem geri dönse de aynı, ileriye gitse de aynı. Ha Ankara'ya inmiş, ha Antalya'ya inmiş. Bir saatlik bir yolculuk. Hostes servisi yaptıktan sonra dedim artık dedim inmeye yüz tuttuk. Ben de rahatlamaya başlamıştım. Yani o korkumla maksimum korkuyu yaşadım. Yani uçağın içindeyken 10 seviyesine geldim. Ve o korkuyu yaşadım. Baktım o korkuyla bir şey olmuyor. Yavaş yavaş korku seviyem inmeye başladı. Rahatlamaya başladım. Terlemem azaldı. Kendimi daha iyi hissettim. Yani korkum 5'e indi. Uçak inmeye yakın, artık havaalanına indiği zaman seviyem 3'tü. Yani eski seviyeme gelmiştim. İndikten sonra tamamen korkum bitmişti. Yani derler ya, korkunla yüzleş, korkunun üzerine git diye. Korkumun üzerine gittim. Korkumla yüzleştim ve korkumu yendim. Şimdi çok rahat uçağa biniyorum. Hatta bir fırsat olsa da bir seyahat etsem diye de bekliyorum yani. Bir yere gitsem, bir uçakla seyahat etsem diye. Uzun zamandır seyahat etmedim. Oturup camdan yukarıdayken aşağıyı seyretmek, denizin üstünden uçağın dönüşünü seyretmek, o manzarayı, gecede ışıkları, şehrin ışıklarını seyretmek, bulutları seyretmek gerçekten çok keyifli. Ben biraz griptim. Henüz sesim düzelmedi. Bunun da bir etkisi var. Bunun için kusura bakmayın. Zaman zaman sesim kısıldı. Tam anlamıyla iyileşemedim. Ama bunu da paylaşmak istedim. Uçak korkusu olanlar bu şekilde yaparak uçak korkusunu yenebilirler. Yüzleşeceksiniz. Başka bir çaresi yok bunun. Çünkü terapide ben o zamanlar bilmiyordum. Terapide şu var.
Bilişsel davranışçı terapi seni korkunla yüzleştiriyor. Ya da sanal gerçeklik diye bir şey var. Bir de EMDR diye bir şey var. EMDR'de göz hareketlerini korkunla seni yüzleştiriyor. Sonra korkunla yüzleşiyorsun. Bir şey olmadığını beynin anlıyor ve korkun ortadan kalkıyor. Bunun başka bir çaresi yok. Korkunuzla yüzleşeceksiniz ve uçağa binme keyfini yaşayacaksınız. Allah yardımcısı olsun korkusu olanların. İyi günler diliyorum.